Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zaman böyle kısa video atacağım diye bir şey yok diyerek oyun videosu yapmaya başladım. Bakın ne oyunu oynuyoruz. Adına bir bakalım. Oy. Hemen bir bakalım. Bu arada benim telefonum değil. Dessert D. D. Neyse, onu okuyamıyorum. Ben nasıl okunduğunu bilmiyorum. Benim o kadar şeyim değil. Şimdi hangisinden istiyormuş? Bundan istiyormuş. O zaman biz yapalım. Ne yapalım? Böyle yapalım. Ben birazcık oynamıştım bu oyunu. O yüzden. Hangisinden koyalım? Aklınızdan bir sayı tutun. Hemen yorumlara yazın. Tuttuğunuz sayı ama 3 tane yazın. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Birden 6'ya kadar sayı tutun. Bence birinci sayı kesinlikle 2. İkinci sayı kesinlikle 4. Beşinci ne? Üçüncü sayı kesinlikle kaçıncı? 1, 2, 3, 4 ve beşinci sayı. Doğru bildiğim yorumlara en az bir tanesi doğru bildiysem yorumlara Bu ne ya? Reklam çıkıyor arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki böyle şeyleri sevmiyorum. Size söyledim mi? Reklam niye veriyorsunuz? Zaten kapatmayı üşeniyorum. Neyse arkadaşlar. Yemek sepeti uygulamasını indirip bir şeyler sipariş. Ay benim bu en sevdiğim. Hepsinden dökeceğim. Böyle azar azar. En fazla bir tane dolduracağım. Ben bunu çok seviyorum. Bu doldurma işini bayılıyorum. Oo, az kaldı. Ben şu çilek şeyini koymayacağım. Bundan az. Şimdi süt koyacağız arkadaşlar. Rengarenk oldu. Süt. Okey.
O sensiz olmaz, dört yanım viran.
Ve geldim. En sona kapattım. Şimdi bunların hepsinden gelecek. Çık. Oo. Tamam, okey. Ablamız geldi aldı. Perfect dedi. Perfect match dedi. Match. Roll.
Hadi yine sor, Her yanımda
Arkadaşlar şimdi bir şarkı açtım, bilmem ne. İnşallah seversiniz. Sevmeyenler yorumlara yazsın, ona göre değiştireyim. Şu anda deyin ki ben bu şarkıyı seviyorum, bu şarkı kalsın. Bu şarkıyı seviyorum, değiştir falan filan. Bir linkte Blackpink açacağım, sevmeyenlere hiçbir şey atmayacağım. Böyle eğer ses çıkmazsa da arkadaşlar telefona yaklaşıp konuşacağım. Bize böyle Rail'dan istediler. Kaka ne alaka sen? Kaka ne alaka? Sen ne istiyor? Böyle çilekli karpuzlu galiba. Neyse ben buna koyayım arkadaşlar. Ben şeyin adı aşk, yola getiren jel koyacağım. Sonra şüpheler. Soruyorum hep bunu sence neden? Deli diyorlar. Ay bu ne? En azından bu kısa bir şey. Evet arkadaşlar bunu kapat diyebiliyoruz. Hangisinden koyalım? Karpuz yok. O zaman çikolata olsun. Çikolatalı jelo.
Bakınca her şey tam gibiydi ama yoktu bir
Bu arada aşağı böyle size YouTube kanalı vereceğim.
Zor günlerimde hep
Onlara da abone olabilirsiniz. Ama kesinlikle Aslan'la başlayana abone olmayın. Çünkü onun bizden daha fazla abonesi var. O benim düşmanım. Gıcık kapıyorum ona.
Bu şey ben yarım mı kaldı?
Saçma saçma videolar yapıp bayağı bir abone kasıyor. Onlara kesinlikle abone olmayın arkadaşlar. Bu ne ya? Ben bunu kapatıp geliyorum.
Artık sana müsait.
Geldim arkadaşlar.
Bakarken sana diyemedim ay.
Şunu
Konuşmak
İnşallah şarkıyı duyuyorsunuzdur ve beni de duyuyorsunuzdur. Kulaklık takanlardan şu anda dibine girdim telefonun, özür diliyorum.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Hadi bunlar yap. Buçuk. Buçuk. Ben buçuk. Çok güzel.
Hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı?
Bundan da koyalım. Bundan bol bol. Bol bol, ben bunu çok seviyorum.
Bilmem mi?
Şöyle oraya. Oraya.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Mükemmel. Perfect match verdi. Arkadaşlar bu ne? Meri top indirebilirsiniz isterseniz. Şarkı bitti mi? Bu ne ya? Arkadaşlar reklam yapmıyorum bu arada. He, onlar kendiliğinden geliyor. Aa, VIP Star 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 Star. Bunu almamız lazım arkadaşlar. Bu arada bu son olsun. Arkadaşlar siz de bunu izleyin dedim. Çocukla dalga geçeceğim ama sonunda çocuk ayağa kalktı diye. Siz de bunu görün.
Siz buyurun hocam başa.
Ki sakatlarla dalga geçmeyin.
Gerçi
Sizi biliyorum zaten ben. Sakatlarla dalga geçmezsiniz. Siz o kadar kötü birisi değilsiniz. 4 saniye kaldı. 4 saniye kalsın.
Bir de böyle. Star'ımız diyor ki bize bundan ver. Tabii ki Star hanımefendi. Ben sana bundan vereyim. Eyfel Kulesi. Eyfel Kulesi. Ben VIP olan rengarenkten istiyorum. Hadi ona koyalım. Bu arada VIP olanları reklam izleyerek yapanları VIP şeyler direkt ben size veriyor. Hiç yani VIP olmayanlardan koyamıyorsunuz. Koyabiliyorsunuz ama ben koymuyorum. Bu da bu olsun. Ya bu da bu olsun. Ya da ikisinden de. Tamam. Böyle oldu.
Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan.
Sizce ben bebekçe mi konuşayım? Bebekçe konuşayım. Bu ne? Allah Allah. Benim o Aslan Torun diye bir kanal var. O benim bebek sesimi nasıl yaptığımı bana sor. Kardeşim ben nasıl anlatayım sana Umut. Adı Umut Efe. Bak ben şimdi söyleyeyim de onu ifşa edelim değil mi arkadaşlar? Ama bence bisküvi hiç olmadı ya. Bence bundan. Arkadaşlar yaz geldi. Ben çok terliyorum. Siz de kesinlikle terliyorsunuzdur. Öykü niye bunu soruyorsun? Bu arada adımı merak edenler varsa adımı da söyledim az önce. Yorumlara yazın adımı. Bol bol bunlar koyuyorum. Koydum. Bu ne lan? Arkadaşlar ben bunu kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar kapattım. VIP kişimiz buna perfect match dedi. Bize fazla para veriyor. Kaç para var? 498 yani 500 lira verdi. Ya niye böyle bir şey? Biz evimizin alakalı dükkanımızı birazcık daha geliştirelim. Geliştirelim, geliştirelim. Bunlardan koyalım. Bunu da. Tamam, okey. Back. Arkadaşlar Roblox videoları istiyorlar benim arkadaşlarım. Ama bu aşağı vereceğim YouTube'daki arkadaşlarım değil. Ama ben şu anda yani abim telefonunda şey yapamıyorum. O yüzden yani normalde benim Roblox'um annemin telefonunda oluyor. Çünkü benim telefonum kırıldı. O yüzden artık çalışmıyor. O yüzden ben de hep annemin telefonundan, babamın, abim telefonundan yararlanıyorum. Neyse anladınız siz, yararlanıyorum. Yanarlanıyorum. Neyse siz anladınız zaten, konuşamıyorum ben. Çünkü ben bir bebek. İşte o yüzden Size Roblox videoları atamayacağım. Ama olsun. Balık şeysine koyalım. Bu ne? Aa, bunu izleyelim. Uç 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 böceği. Neyse. Hangisini koyalım? Bu ne? Bundan koyalım. Bu yeniymiş. Bundan koyalım. Oo, şıkıdak. Oo, şıkıdak. Ben burada siz görmüyorsunuz ama ben burada denizde gibi vallahi billahi da yüzüyorum. Bir katman bundan, bir katman bundan. Ay fazla kaçtı. Bunu da fazla koyalım. Bir kıt. Moru çok sevdiğim için moru koyacağım. Sonra bu ne ya?
Okay, so my friend bet me that I can't find the criminal car.
Aa arkadaşlar reklamı geçmeme üşeniyorum.
And I'm like, duh, it can't be that hard, of course.
Zaten burada indirip oynayabilirsiniz.
Okay, so.
Hastayım, çok kötü, fenayım. Şu ikisini koyacağım. Fadik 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 fadik. Fadik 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 fadik. Arkadan bebekler ağlıyor. Ağzınızı kıydırmayın böyle. Aa, bunlar yeni gelmiş. Burnumu çekiyorum arada sırada. Özür dilerim. Çünkü hastayım. O yüzden gripim. O yüzden çekiyorum. Ay, ASMR olsaydı mucuk olurdu. Oo, mükemmel. Bu ne? Aa, eldiven. Açalım o zaman. Aa, yanlış. Aa arkadaşlar bunu size izletemem. Arkadaşlar şimdi oyuna random atıyoruz. Onluk random. Arkadaşlar bu arada aklıma bir soru geldi. Siz en sevdiğiniz iki ama en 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 çok sevdiğiniz kız YouTuber yazın. Ben söyleyeyim sizlere. Şöyle birincisi Meryem Can. Can Can çünkü neden o bir Blink. Blink. Blink olduğu için ilk önce Meryem Can, sonra uzun makarnayı seviyorum. Sonrası da var ama sonralarının adlarını unuttuğum için iki tane derim. Çünkü ben o kadar saftirik değilim ama saftiriyim. Kendimi de böyle salak duruma düşürmek gibi olmaz. Arkadaşlar bu son olsun. Son turumuz olsun. Sonra son turumuzda hatta sizlere ödev de vereyim ben bugünlük.
Tamam mı? Sizlere ödev vereyim ben. Ödevi ne yapın biliyor musun? Yapın. Ne yapın biliyor musunuz? Sonra ise aa bu ne güzelmiş. Bu ne? Sonra ise arkadaşlar bu videoma like atın. Bütün videolarıma like atın. Acığıma da bu arada uzun makarna taklidi yapmıyorum. Onu da söyleyeyim, sonra linçlemeyin. Ben böyle zaten normalde de böyle konuşuyorum. Şu an anca okulda falan ciddi ciddi konuşuyorum. Şimdi böyle bebek konuşuyorum. Sonracığıma ikinci ödevinizi vereyim. Kanalıma abone oluyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Sonracığıma üçüncü ödevinizde zil tuşu varsa artık bilmiyorum. Genellikle oluyor. Zil tuşunu tüm yapıyorsunuz ve video atınca bildirim alıyorsunuz arkadaşlar. Şıkıdıp şıkıdıp bom bom bom. Şıkıdıp şıkıdıp bom bom bom. Yapıyorsunuz. Hadi o zaman burada bekledik. Böyle kaldık gittik. 14 dakika olmuş. Boş verin arkadaşlar, biz sizinle duralım. İğrenç bir kıvam yapacağız. Bunu da beğenmesinler bir zahmet. Allah'ım ya, aa bu çok güzel. Cake Art 3D. Bunu da indirin. Her gösterdiğim uygulamayı indirin arkadaşlar. Böyle bebek konuşmak çok basit. Bebekçe konuşmuyorsa tam bir gerizekalıdır. Toybox açtım arkadaşlar. Bazıları yazmış Toybox niye açmıyorsun diye. Benim videom var. Benim videom var. Niye izlemiyorsunuz? Allah Allah. İzlemezseniz tabii ki göremezsiniz. Bunları da yayalım artık. Sinirim bozuldu, tepeme çıktı. Niye verdim? Niye? Sonra diyorsunuz ki bana sen Toybox açmıyorsun, sen cani. Onlara kafalarını patlatırım. Aa bak pizza. Ne güzel. Ama pasta ne? Pizza yediniz. Ben bir sürü kere yedim. Bakın bir sürü kere yedim ben. Sizden daha fazla yedim ben. Çünkü ben sizden daha fazla yedim. O yüzden sizden daha fazla. Tamam mı?
Sonra linçlemeyin ben bebek gibi konuşuyorum diye. Ben bebek değilim. Hadi cesaretiniz varsa yorumlara bir de yaşınızı yazın. Tam da VIP gelmişti arkadaşlar. Dediğim gibi bu az önceki elimiz son el olduğu için verdiğim ödevleri yapıyorsunuz. Sonra cığıma, kanalıma ve videoma görüşüyorsunuz. Görüşürüz diyoruz. Ve videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki videomuzla devam etmeyeceğiz. Çünkü bir sonraki videoyu yarın açacağım. Anladınız mı beni? Tamam, hadi bay bay.